Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çanakkale Boğazı'na giren gemileri ineceğiz. İsterseniz başlayalım. Tamam, sesimiz iyi. Azıcık kısayım da sesini, benim sesim de duyulsun. Tamam, bu kadar. Yeter. İşte arkadaşlar, düşmanları göstereyim. Ama ilk önce hayatta kalma modunu alacağız. Hayatta kalma modsuz olmaz. Bir dakika, bir şeyler. Tanka vuruyor. <gasps> O benim tankım, ona vurma. <gasps> Ne yaptın ya? Arkadaşlar ya. Ulan var ya. Neyse, bombamız var en azından. Gördüğünüz gibi Türk askeri ne yaptı? Gitti tankını patlattı. Bakın düşmanlar. Orada bir tek de boşmuş. Neyse. Yedek tekne olsun. Bunlar arkadaşlar profesyoneller. Evet arkadaşlar, tank aşağı battığı için şu an tankın üstünden vurmalıyız. Tamam, şu an tankın üstündeyiz. Aa, piyade var bakın. Piyadeye bakın. İşte ne yapıyorsun lan deniz piyadesi? Uh-oh. Tank patlar zaten.
Patlasana. Ya şimdi tek işimiz deniz piyadesi. Onları geberttiğimize göre. <gasps> Bu ne lan böyle? Tamam. Türk askerlerimiz de. Bak burada da arkadaşlar onların içinden çıkan mühimmatlar. Buna da alırız. Alalım. Türk askerlerine hediye edelim bari. Kendi tankımıza patlattılar ama neyse. Neyse. Düşman zannetmişlerdir. Çünkü arkadaşlar daha demin gördüğünüz tankla düşman tankı çok benziyor. Acaba Türk askeri casus olabilir mi? Bence casusdur arkadaşlar ama ne yapalım artık, patlattı. Sonra kayboldu yani. Ben onu öldürecektim ama kayboldu. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün ne bileyim kısa bir video oldu. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar ok tuşuna basın. Ok tuş diye bir şey, tok neyse. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın arkadaşlar. İlla beğeneceksiniz, iyi abone olacaksınız diye bir şey yok. İsterseniz abone olun, size kalmış bir şey. Ama abone olursanız da mutlu olurum yani. Arkadaşlar daha düşman gelmez. Çünkü arkadaşlar düşmandan korkmuştur bizden. Yani. Böyle yani. Şimdi arkadaşlar ben Çanakkale'yi neden sonlandırdığımızı söyleyeyim. Neden ben Çanakkale'yi sonlandırdım? Arkadaşlar ben Çanakkale'de çok büyük bir hata yaptım. Hatta bir tane arkadaşımız yorum yazmış. 1915'te bomba atan silah olur mu diye. Harbiden haklı. Çünkü ben Çanakkale izlediyseniz benim Çanakkale videomda lazer silahı vardı. Lazer silah şu an ve Çanakkale Savaşı icat edilmemiş bir şey. Ben bu hatadan sonra 3. Dünya Savaşı, Minecraft 3. Dünya Savaşı Türkiye vs Amerika'ya başladım. Çok hata yaptım ama tabii bunda hata yapmıyorum.
Eğer arkadaşlar videolarımızı sevdiyseniz yorumlara yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece Çanakkale bir videosuna bir videosuna yorum gelmiş. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.